Serinin on dördüncü günüyle hemen güncel paylaşımları gösteriyorum. yirmi altı Haziran tarihli bu paylaşım dün geçerliydi ve beş tane coin Binance tarafından delist edildi ki kripto piyasasında herhalde bir yatırımcının başına gelecek en önemli, en kötü olaylardan bir tanesi. Ve beş coin B S V, K M D, Lito, Alpa, Lever coinleriydi. B S V, K M D ve Lito'da ikinci kademe alımlarına kadar düştü delist haberiyle beraber alımları yapmıştım ve karla üçünü de kapattım. Satışları gerçekleştirdim. Sadece Alpa ve Lever coinleri elimde tutmuş oluyorum. Yani baktığınız zaman dün itibariyle sabah onda emirler tetiklendi. beşer dolarlık alımlar daha yaptım ve on bir buçuk civarında da üç tane coin'de satış yaparak gördüğünüz gibi zarar etmeden delist olan üç coin'den zarar etmeden ki B S V'de yüzde on altı kar, satmasaydım gün içerisinde yüzde seksen karlara kadar çıkmıştı ama hiç önemli değil. Önemli olan zarar etmemek ve yine alım yönünde gerçekleşen ikinci kademeler ise Resolve'de ikinci kademem gerçekleşti. Nift Coin'de alım gerçekleştirdim. Sahara'da yine alım gerçekleştirdim. Bunlar yeni listelenen coinlerdi biliyorsunuz. İkisi de yaklaşık yüzde otuzdan fazla düşüş yaptıktan sonra birinci kademeyi uyguladım. En çok yükselen coinler dün itibariyle Funcoin yüzde yüz elli bir, Tut yüzde üç, Hıfi yüzde yüz iki, Liquid yetmiş bir, S I altmış dört, G N S elli dört, B M T kırk dokuz, Bananas kırk beş, G P S otuz altı ve D X otuz beş. En çok düşenlerden ise S Y N, Usual, Anime, Alpa, D F, S O P, Lever, Hamster, Omni ve Ç T yaklaşık yüzde yirmi beş, yüzde otuz bantlarında bir düşüşle kapattılar dünü. Ve yine genel tabloya baktığımız zaman da bu şekildeydi. Ortalama olarak yani, e, durum bu. Gördüğünüz gibi burayı da göstermiş olayım. Yaklaşık yüzde yirmi dolaylarında yine düşüş yapan altcoin'ler fazlasıyla oldu. Toplam yatırım bin dokuz yüz doksan dokuz dolar Nift ve, e, Sahara alımlarıyla beraber yatırımımız bu oldu. Toplam yüzde ortalaması bir takipçim önermişti. Teşekkür ediyorum buradan tekrar kendisine. Toplam yüzde olarak bütün coinlerin yüzdesel artış oranı yüzde dört nokta kırk sekiz ve bu da kar zarar olarak baktığımızda yatırımda seksen sekiz dolar dünü zararla kapatmış görünüyorum. Evet, dün itibariyle güncelleme bu şekildeydi. Yarın için tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.